Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Aziz dizisinden yepyeni çok güzel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Aziz dizisi birbirinden güzel yeni kareleriyle yine bizlerle arkadaşlar. Aziz dizisinin güzel oyuncusu Dilruba karakteriyle Damla Sönmez bizlerle beraber. Dilruba yeni çok güzel tarzıyla bizleri sevindirdi ve herkesi yeniden kendine aşık etti. Sizler için de en özel kareleri bir araya toplayıp paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve Damla Sönmez'in birbirinden güzel yepyeni Instagram fotoğraflarını sizler de görün istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sunmaya devam edeceğim. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.